Ben artık çok yaşlandım Polat. Bütün gayem torunlarıma güzel bir ömür sunabilmek. Kızlarıma veremediğimi onlara vermek niyetindeyim.
Umarım gerçekleştirebilirsiniz.
Sen gerçekleştireceksin Polat. 680 milyon dolarım var. Bu para bugünden itibaren senin. Tek varisim sensin. Bunun bir karşılığı var. Bir gün Karahanlı'yı öldüreceksin. Onun tahtına oturacaksın. Baronu baron yapan iki şeydir. Silah, uyuşturucu. Bütün gücümle, varlığımla senin yanındayım.
Benim baronlukta gözüm yok.
En büyük olmadıkça bu adam seni yaşatmaz. En büyük olacaksın. Asla alternatifin olmayacak.
Karahanlı'nın vazgeçilmezi ne?
Bir kılıç, iki koltuğu. Halil İbrahim'i yanına alırsan vazgeçilmez olur. En büyük olmak için kılıcın olması lazım. O da Karahanlı hayattayken kimsenin kınına girmez.